Merhaba arkadaşlar. Yazılı yoklamada on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı ve versiyon iki ikinci bölümdeyiz. Bu bölümde de yine analitik karşımıza altı tane soru bulunuyor. Ve ikinci sayfada da aynı şekilde toplam dört tane soru parabol konuları ve analitik konularıyla ilgili. Şimdi hiç beklemeden hemen başlayalım. Şöyle bir sayfamızı büyütelim arkadaşlar ve ilk sorumuz analitikle alakalı. Sorular kolay. Soruları çözerken bir yandan da konuyu anlatacağım size. O yüzden bazı yerlerde sizlerden not almanızı isteyeceğim. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Analitik düzlemde A üçe eksi bir ve B ikiye dört noktalarına eşit uzaklıkta olan ve x ekseni üzerinde bulunan C noktasının apsisi kaçtır? Sevgili arkadaşlar, bir analitik düzlemim var, bir A bir de B noktam var. Şimdi biz analitik düzlemde A ve B noktalarının yerlerini yazacak olursak A noktam üçe yani eksi üç, y'si eksi birmiş. O halde üçe eksi bir noktası burası olsun. Burası A noktası. Ve aynı şekilde bir B noktam varmış. Bu da ikiye dört. B noktam da onu da maviyle gösterelim. X'i iki, şuraya iki diyelim. Y'si de dört birim. Ve B noktam da burada. Şimdi soruya dikkat edelim. Eşit uzaklıkta olan ve x ekseni üzerinde bulunan bir C noktası var. Şimdi sevgili arkadaşlar, C noktamın nerede olduğu önemli değil ama ben şunu biliyorum. C noktam benim x ekseni üzerinde. Yani bir x'i var ama y'si kaçtır? Sıfırdır. Ve neyi bileceğim? C noktam x ekseni üzerinde. Örneğin C noktam benim şurada olsun. Ben C noktasının B olan uzaklığıyla C noktasının A'ya olan uzaklığının eşit olduğunu söylüyor. Hocam biz bu soruyu şunu çizmeden, şekli çizmeden bulabilir miyiz? Evet. Şimdi A'ya ve B'ye eşit uzaklıkta bir C noktam varsa, C noktam da x ekseni üzerindeyse nedir arkadaşlar? C'ye noktam x'e sıfırdır. Nedir arkadaşlar? C noktam da x'e sıfırdır. O halde C'nin A'ya uzaklığıyla C'nin B'ye uzaklığının eşit olduğunu biliyorsam ki noktalar arası uzaklığı formülünü biliyorduk biz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Y'ler farkı karesi artı x'ler farkının karesinin karekökü. O halde A C uzaklığını bulalım ilk önce biz. Bakın y'ler farkı eksi bir sıfır ne yaptı? Eksi bir art eksi sıfırın karesi y'ler farkı artı x'ler farkı üç eksi x'in karesi üç eksi x'in karesi ve bunun neyini alıyorduk arkadaşlar? Karekökünü alıyoruz. Bu A C uzaklığı. Bu sefer de arkadaşlar B C uzaklığını bulalım. Bu da nedir? Bakın yine aynı şekilde y'ler farkının karesi dört eksi sıfırın karesi dört eksi sıfırın karesi artı iki eksi x'in karesi. Bu da B C uzaklığı. Hocam biz bunu sıfır eksi dördün karesi artı x eksi ikinin karesi alsak olur mu? Fark etmiyor arkadaşlar.
C'den B'yi ya da B'den C'yi çıkartarak karesini alıyorsunuz. Kare zaten işareti pozitif yaptığı için değişen bir şey yok. Şimdi tekrar düzenlediğimiz zaman bu iki uzaklığın birbirine eşit olduğunu ben biliyorum. Eksi bir eksi sıfırdan bakın karekök içerisinde birin karesi artı üç eksi x'in karesi eşit olmak zorunda kime? dört eksi sıfırdan dördün karesi yani on altı artı iki eksi x'in karesi. Arkadaşlar her iki tarafın karesini alarak karekökleri götürebiliriz. Bakın karekökler gitti. Ve böylelikle bakın burada bir artı üç eksi. Hatta üç eksi x'in karesini de açalım. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. dördün karesi kaç? on altı artı. Bunu da açalım. Birincinin karesi dört. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı dört x artı ikincinin karesi. Şimdi denklem çıktı karşıma. Bütün bilinenler bilinmeyenleri bir tarafa topladığım zaman bakın x kareler gitti. Eksi dört x eksi altı x var. Eksi altı x'i karşıya alırsak ne olur? altı x eksi dört x var. Bakın burada bir artı dokuz on var. Bunlar burada kalsın. Artı dört artı on altı burada da yirmi var. Şimdi tekrar düzenleyecek olursak altı x sol tarafta onumuz kaldı. altı x eksi dört x iki x artı yirmi oldu. yirmiyi aynı şekilde karşıya atarsam çünkü benim amacım bilinmeyeni bulmak. Burada eksi on olur. Artı yirmi karşıya nereye geçiyor? Eksi yirmi geçiyor. Eksi on iki x her tarafı ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar x'imiz kaç çıkıyormuş? Eksi on. Demek ki benim x'im eksi olmuş. C noktasının apsisi yani x'i istiyor. Cevabım eksi on. Ve geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Analitik düzlemde A, B ve C noktaları doğrusal olduğuna göre standart bir yazılı sorusu. Gençler, doğrusal bir noktada eğimlerin aynı olduğunu bilin. Çünkü bu noktaların hepsi aynı doğru üzerinde olduğunu söylüyor sana. O zaman benim A'm, B'm ve C'm aynı doğru üzerinde ise bunların eğimleri aynıdır. Şimdi iki noktadan eğimi bulalım. A'yı ve B'yi kullanarak eğimi bulalım. Eğim neydi arkadaşlar? Lütfen formülü ezberlemeyin. Hocam eğim karşının komşu oranı. Karşı kim? Y. Komşu kim? X. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkı. O halde y'ler farkı beş eksi üç. Bakın y'den y'yi çıkartıyorum. X'ler farkı dört eksi iki. Böylelikle A B'yi kullanarak eğimi iki bölü ikiden bir buldum. Peki aynı eğim B C'yi kullanarak bulabilir miyim? Evet. Bu da eğimi verir bana. O zaman bunu da kırmızıyla yazalım. Y'ler farkı bakın n eksi beş. Önce C'den başladım. Hocam C'den değil de B'den başlasam olur mu? Hiçbir şey fark etmiyor. Aynısı olur arkadaşlar.
N eksi beş bölü x'ler farkı altı eksi dört. Bu da arkadaşlar n eksi beş bölü iki yaptı. Bu iki eğimin eşit olduğunu biliyorum ben. O halde n eksi beş bölü iki eşit olmak zorunda bire. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam n eksi beş ikiye ve böylelikle beşi karşıya attığımız zaman arkadaşlar iki artı beşten n değerimiz kaç çıktı? yedi çıktı. Ve geldik üçüncü sorumuza. Köşeleri dört x eksi iki y eksi üç eşittir sıfır ve iki x eksi y artı üç eşittir sıfır doğruları üzerinde bulunan karesel bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Bir değer bulmamızı istiyor. Sevgili arkadaşlar, benim iki tane doğrum var. Doğrulara dikkat ederseniz bakın x'in katsayıları ve y'nin katsayıları. Bunlar paralel doğrulardır. İki paralel doğrular arasında köşeleri bakın bu doğrular üstünde. Demek ki bir köşem buradayken bir köşem burada. Ve dikkat edersek bizden karesel bölge dediği için arkadaşlar karenin bir kenarını veriyor. Yani köşeleri bakın bu doğrular üstünde ve bir kare oluyor. O halde ben bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulursam karenin bir kenarını bulmuş olurum. Hemen geliyorum. Hocam iki doğru arasındaki uzaklığı nasıl buluyoruz? Öncelikle arkadaşlar doğrularımı yazıyorum. iki y eksi üç eşittir sıfır. Diğer doğrumu da yazıyorum. iki x eksi y artı üç eşittir sıfır. Doğruların katsayıları aynı olmalı x'in ve y'nin. O halde dikkat edersek iki, iki ile çarparsam tekrar doğrularımı düzenlediğim zaman dört x eksi iki y eksi üç eşittir sıfır. Aşağıdaki doğru iki ile çarptım. dört x eksi iki y artı altı eşittir sıfır. İşte artık bu iki doğru arasındaki uzaklık dediğimiz a'yı bulabiliriz. Peki nasıl buluyorduk iki doğru arasındaki uzaklığı? Sabit sayılar farkı eksi üç eksi artı altı. Yani c'ler farkının mutlağı bölü x ve y'nin katsayılarının karesini alıyorsunuz. Yani Pisagor uyguluyorsunuz. dördün karesi artı eksi ikinin karesinin karekökü. Böylelikle a uzaklığım ne çıktı arkadaşlar? Eksi üç eksi altı daha eksi dokuz mutlak olduğu için dokuz bölü dördün karesi on altı, ikinin karesi dört kök yirmi oldu. Bu da arkadaşlar nedir? dokuz kök yirmi bölü yirmidir. Paydadaki kökü gönderdim. E benden ne istiyor? Alan istiyor. O zaman alan nedir? dokuz kök yirmi bölü yirmi çarpı e, tekrardan dokuz kök yirmi bölü yirmi. Böylelikle dokuz kere dokuz seksen bir, kök yirmi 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 yaptı. Bölü yirmi çarpı yirmi. Dikkat edersek yirmileri sadeleştirirsek ve bizim alanımız ne olur? seksen bir bölü yirmi olur diyoruz. Ve geldik dördüncü sorumuza. Hemen yukarıdan seçiyorum. Şimdi neymiş dördüncü sorumuz arkadaşlar? C üçe eksi iki olmak üzere A B C D karesinin A D kenarı dört x artı üç y artı yirmi dört doğrusu üzerinde olduğuna göre karenin alanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dört x artı üç y artı yirmi dört eşittir sıfır doğrusu karenin A D kenarı bu doğrunun üzerinde. Şimdi koordinat eksenini çizersek bunu çok rahat bir şekilde göreceksiniz soru tarzının ne olduğunu. Şimdi ben burada x'e sıfır verdiğimde üç y karşıya atarsam ne olur? X'e sıfır verdiğimde hemen yazalım. dört tane sıfır, üç y artı yirmi dört de sıfır olacak. Buradan da arkadaşlar y'miz eksi sekiz olacak. Yani x'e sıfır verdiğimiz zaman y'miz eksi sekiz oluyor. Şuradan geçiyor. Eksi sekiz. Aynı şekilde y'ye sıfır verdiğimiz zaman buradan da arkadaşlar dört x y'miz sıfır oldu. Artı yirmi dört sıfırdan x'imiz eksi altı oldu. Ve eksi altıdan geçecek. Şimdi arkadaşlar A D doğrum benim bu doğru üzerinde. Bir de C noktasını bulalım. C noktamda üçe eksi iki, yani x'imiz üç, y'miz eksi iki. Şurada olacak. Burası da C nokta. Şimdi A D doğrum dikkat edin. Bunun üzerinde, C noktam bunun üzerinde. E, bir kare olduğu için ben bunu bu şekilde çizdiğim zaman, şey de çok önemli değil nasıl çizdiğim ama şunu görüyorum. Karenin bir kenarı C noktasının D doğrusuna olan uzaklıktır. O halde ben noktanın doğruya olan uzaklığını bulacağım. Bir noktam var, bir doğrum var ve benden ne istiyor? Buradaki uzaklığı istiyor D'ye. E, kuralımız neydi arkadaşlar? Noktayı doğrunun içerisine atıyorum. Doğrunun içerisine atıyorum derken noktada bakın doğruda dört x var. X gördüğüm yere noktayı yazıyorum. dört çarpı üç artı üç çarpı y gördüğüm yere de eksi iki, eksi iki artı yirmi dört. Tabii bunun neyini alıyoruz? Mutlak değerini alıyoruz. Bölü yine Pisagor'u kullanıyoruz. dördün karesi üçün karesinin karekökü. Yukarıya baktığım zaman arkadaşlar karekök içerisinde on iki eksi altı artı yirmi dört bölü bakın üç, dört, beş. dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz. Bu da kök yirmi beş yani üç, dört, beş üçgenini verir. Böylelikle D doğrusunun uzaklığı, daha doğrusu noktanın C noktasının doğruya olan uzaklığına D demiştik. D uzunluğu ise on iki eksi altı, on altı artı yirmi dört, otuz. Kök yirmi beşte beş. Ne çıktı arkadaşlar? altı çıktı. O zaman karenin bir kenarı altı ise alanı da altı kere altıdan otuz altı olur. Ve geldik beşinci sorumuza. A x artı b'ye eksi bir eşittir sıfır ile üç x artı iki y artı iki eşittir sıfır doğruları çakışık olduğuna göre A B çarpımı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, çakışık doğrularda x'in katsayıları X'in katsayıları y'nin katsayılarına, onlar da sabitlere eşit. Bakın x'in katsayısı a'ya üç, y'nin katsayısı b'ye iki, sabitlerde eksi bire iki. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. E, paralel doğrularda neydi? Sadece x'in katsayıları ve y'nin katsayıları. O halde bunlar birbirine eşitse ben şu denklemi kullanarak b'yi bulabilirim. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki tane b eşittir eksi iki. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman b'miz eksi bir oldu. Aynı şekilde arkadaşlar ben şu iki denklemi kullanarak hangisini, artık b'yi biliyorum. Bu iki denklemi kullanarak da a'yı bulabilirim. A bölü üç eşittir b'yi eksi bir bulduk. Eksi bir bölü iki. Yapalım içler dışlar çarpımı. iki a eşittir eksi üç. Buradan da a'mız nedir arkadaşlar? Eksi üç bölü iki. Benden ne istiyor? A çarpı b istiyor. A'yı eksi üç bölü iki buldum. B'yi eksi bir buldum. Çarparsak üç bölü iki yapar. Ve geldik altıncı soruya arkadaşlar. altıncı soru. Ee, şekilde D bir ve D iki doğruları verilmiş. Bakın dik doğrular veriliyor. Yukarıda verilenlere göre B noktasının ordinatı yani y'si kaçtır? Sevgili arkadaşlar, D bir doğrusu D iki doğrusuna dik olduğunu biliyorum. O zaman D bir doğrusunun eğimi, hemen bakalım. Burası kaç birim? beş birim. Peki burası kaç birim? üç birim. Hocam eksi üç uzunlukta biz pozitif alıyoruz. O zaman eğimimiz beş bölü üç. Şimdi arkadaşlar unutmayın bunu. Biz doğrularımızın her zaman soluna bir karınca çizelim. Karınca yukarı mı çıkıyor, aşağı mı iniyor? Yukarıya çıkıyorsa eğim pozitif, aşağı iniyorsa eğim negatif. O zaman bu doğrumuzun eğimi pozitif. Bir böyle bulabiliriz. İki, X ekseniyle yaptığı açıya dikkat eder misiniz? Açının yönü nereye bakıyor? Pozitif. O zaman pozitif. O zaman eğimimiz artıdır arkadaşlar. beş bölü üç. Şimdi M bir doğrusu ile M iki doğrusu birbirine dik olduğundan dolayı eğimler çarpımı arkadaşlar neye eşittir? Eksi bire eşittir. O zaman ben M bir yerine beş bölü üç yazarsam beş bölü üç çarpı M iki eksi bir eşittir. Buradan da M iki doğrumun eğimi ne oluyor? Karşı atarsam eksi üç bölü beş oluyor. Veya daha kısa bir yöntemle bulabilirsiniz. M bir ve M iki doğruların çarpımları eksi bir dedik ya. M bir ve M iki doğruları birbirine dikse doğrunun M bir doğrusunun eğimi beş bölü üç. Bunu çarpmaya göre ters çeviriyorsunuz. üç bölü beş. Toplamaya göre de ters çeviriyorum. Artı o zaman eksi. Bakın direkt eksi üç bölü beşi bulduk. O halde şimdi M iki yani D iki doğrusunun eğimini bulalım. Arkadaşlar D iki doğrum nedir? Burası. Dikkat eder misiniz? Bu nokta kaç birim? iki birim. Burayı bilmiyorum. X dedim. Çünkü bana B noktası lazım. O zaman hatta X demeyelim, A diyelim. A. O zaman D iki doğrusu yani M ikimiz nedir arkadaşlar? Karşı A, komşu iki. Aşağı doğru bakın. Her zaman sola bir karınca çiziyorum. Aşağı doğru iniyor. O zaman eğimimiz negatif. Ya da şuradaki açının negatif yöne baktığı için sonuç negatiftir. O zaman eksi A bölü iki neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi üç bölü beşe eşit. Buradan her tarafı bakın eksiyle çarparsam A bölü iki üç bölü beşe eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman beş A altı eşit. A değerim de nedir arkadaşlar? altı bölü beştir. A dediğimiz uzunluk altı bölü beş olduğuna göre B noktası bakın y ekseni üstünde olduğu için arkadaşlar x'imiz sıfır ama y'miz altı bölü beştir. E zaten ordinatını istiyor, yani y istiyor. Cevabımız altı bölü beş. Ve geldik arkadaşlar yedinci sorumuza, bir parabol sorusu. Şekilde y eşittir x kare eksi üç parabolü verilmiştir. Buna göre taralı A B C D karesinin alanı kaç birimdir? Arkadaşlar bunun kare vermiş ve parabole dikkat ederseniz içinde B yok. O halde ben O D'ye x birim dersem O A da x birim olur. Ve parabollerde, şekillerde önemli olan noktalar parabolle kesiştiği noktalar, yani C noktası. Peki arkadaşlar C noktam, dikkat edin, x'imiz x ve y noktası diyelim. X'imizin x olduğunu biliyorum. Peki y nedir? Fonksiyonuna götürüp x koyduğumda dikkat edin ne çıktı? Benim fonksiyonum fx'im kimdir arkadaşlar? X kare eksi üçtür. Götürüp x koyduğumda y'm de benim x kare eksi üç olur. O zaman burası da x kare eksi üç olmak zorunda. Peki o halde kareye dikkat edersek bir kenarı x'e x yani iki x, diğer kenarı da x kare eksi üç x. Arkadaşlar karenin bütün kenarları eşit olduğu için x kare eksi üç kime eşit? X dedik buraya eksi üç olacak. X kare eksi üç kime eşit olmak zorunda? iki x'e. O zaman x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır olur. Şimdi bu denklemi çözüyorum. X'imiz çarpımları eksi üç, toplamları eksi iki olan iki tane sayı söyleyin bana. Eksi üçe artı bir. O zaman burası da x'e x. Köklerden biri sıfır, diğeri sıfır. O halde köklerden biri ne oldu? üç oldu. Yani sıfır eşit dedim daha doğrusu. Diğer kökümüz de eksi bir oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar ben x'e sıfır verdiğimde bakın kök üç ve nereden geçecek? Eksi kök üç ve artı kök üçten geçecek. O halde x'in birini üç buldum, birini eksi bir buldum. Şimdi burası üç olmuş olsaydı x ekseni kestiği yer nedir bakın? X kare eksi üç eşittir sıfırdan. X nedir arkadaşlar? Artı eksi kök üç. Bir eksi kök üç, bir de artı kök üç. Parabolün kolları kestiği noktalar. E şimdi kök üç burasıysa kök üç de nedir arkadaşlar? Yaklaşık değeri bir nokta yedidir. E demek ki benim x'im üç değil. Ne olacak? Eksi bir olacak. Ve dikkat edersek arkadaşlar y noktam parabolün diğer kolu ne demiştik? X kare eksi üç. Zaten buraya x değeri verdiğimiz zaman negatif bölgede olduğu için y'miz eksi çıkıyor. O zaman x'imiz eksi bir. Bu uzunluk eksi bir birim. Yani uzunluk olarak alırsak artı bir olur. O halde karemizin bir kenarı bakın ne oldu? Bir kenarı X bir olduğuna göre bir, bir, iki. Aynı şekilde buraya verdiğimiz zaman değer olarak eksi iki ama nokta olarak eksi iki ama uzaklık olarak nedir arkadaşlar? ikidir. Benden ne istiyor? Alanı istiyor. Alanda iki çarpı ikiden ne çıkar? dört çıkar. Ve geldik arkadaşlar sekizinci sorumuza. Şekilde üç x artı y eksi altı eşittir sıfır, iki x artı y eksi altı eşittir sıfır doğruları y ekseni üzerinde kesişmektedir. Yukarıdaki verilere göre taralı bölgenin alanı kaç birimdir? Arkadaşlar şimdi hemen bakın. Ee, birinci doğrum üç x artı y eksi altı bana verilmiş. O zaman ben bu noktada kesiştiğine göre x'e sıfır verdiğimde şuranın uzunluğunun şu noktanın altı olduğunu biliyorum. Ve doğal olarak buranın uzunluğu da altı birim. Şimdi gelelim şuna. Benim birinci doğru buna diyelim, buna da ikinci doğru diyelim. Birinci doğrumun x ekseni yani B'yi kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorum? Bu bir köktür. O halde üç x artı y eksi altı eşittir sıfır doğrusunda ben eğer y'ye sıfır verirsem x eksenini kestiği noktayı bulurum. O halde y'ye sıfır verdiğimde üç x eksi altı eşittir sıfırdan x'imiz iki. Demek ki B noktam kaçmış? ikiymiş. Aynı şekilde arkadaşlar C noktasını buluyorum. Bu sefer hangi doğruyu kullanıyorum? iki x artı y eksi altı eşittir sıfırdan. Yine aynı şekilde x ekseni kestiği nokta için y'ye sıfır veriyorum ve x'i arıyorum. Y'ye sıfır verdiğimde iki x eksi altı eşittir sıfırdan x'imiz de üç birim. Yani C noktamda üç birim. O halde bana alan lazım olduğu için B C uzunluğu üç eksi ikiden kaç birimdir? bir. E, yüksekliğimde bakın dikkat ederseniz A'dan O'ya olan yükseklik altı birim. O halde şu üçgenimizi şöyle tekrar çizecek olursam. Şimdi bakın ne verilmiş bana? Buranın uzunluğu bir verilmiş. Buradaki yükseklik aşağıya iniyorum. Yüksekliğimde altı birim verilmiş. O zaman üçgenin alanı nedir? Alan eşittir taban çarpı yükseklik. Yüksekliğim altı, tabanın bir bölü ikiden altı bölü ikiden cevabımız ne çıkar? üç çıkar. Ve geldik arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. dokuz. Ne verilmiş bize? Şekilde y eşittir fx parabolü x eksenini eksi bire sıfır noktasında kesmektedir. Yani kök. A C B C'ye dik diklik verilmiş. O B dokuz tane O A olduğuna göre bu fonksiyon alabileceği en büyük değer. Şimdi en büyük değer aslında benden ne istiyor? Tepe noktasındaki K istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar O A'nın bir tane O A dokuz ile çarparsam O B'ye eşit. Yani dokuz katıymış. E, O A bir birim değil mi? Belli. O zaman O B dokuz katı olduğuna göre burası da dokuzdur. Yani B noktamı dokuz buldum. Şimdi dikkat ederseniz parabolün koordinat ekseninde burasının dik olduğunu biliyorum. O halde dikkat edelim. Ben Dikten diklik yani Öklit'i kullanarak h yani C noktasını bulabilirim. Yazalım hemen. H neydi arkadaşlar h kare Öklit'te? Kuralımız neydi? Yükseklik bu çarpı bu. Yani bir çarpı dokuzdan h kare eşittir bir çarpı dokuz. Böylelikle h değerimiz kaç oldu? üç. Yani C noktamız üç oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar bizden parabolün neyini istiyor? K noktasını istiyor. Yani tepe noktasını istiyor. O halde ben parabolün fonksiyonunu yazabilirim. Neden? Köklerimi biliyorum. Eksi bir ve dokuz. Nasıl yazıyorduk? X eksi eksi birden artı bir. Köküm eksi bir olduğu için. Diğeri de x eksi dokuz. Ama başında bir a katsayısı olacak. Çünkü x artı birin kökü eksi bir ama iki x artı ikinin kökü de eksi iki. O yüzden ne diyeceğim? Bir a sayısı. Peki a sayısını nasıl bulacağım? Bakın C noktasını bulduk. Kaç bulduk C'yi biz? Hatta şöyle yazalım şuraya. üç bulmuştuk. Yani C noktam benim aslında sıfıra üç noktası. O zaman ben x'e sıfır verdiğimde y'm benim kesinlikle üç çıkmalı. E yazalım o zaman x'e sıfır. A çarpı bir çarpı eksi dokuz eşittir nedir arkadaşlar? üçtür. Buradan da a'mız ne olur? Eksi üç bölü dokuz yani eksi bir bölü üç olur. Şimdi hemen yana yazalım fonksiyonumuzu tekrar. Fx fonksiyonu eşittir. A'mız ne bulduk? Eksi bir bölü üç çarpı x artı bir x eksi dokuz. X artı bir çarpı x eksi dokuz. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Fx fonksiyonumuzu. Eksi bir bölü üç açtığımız zaman x kare eksi dokuz x artı bir x daha eksi sekiz x ve eksi dokuz oldu. Benden bu fonksiyonun neyini istiyor? Tepe noktasını istiyor. Tepe noktası R K. Nasıl buluyorduk arkadaşlar tepe noktasını? R'mizin eksi b bölü iki a olduğunu biliyorum. Yani hemen şunu da tekrardan açarsak eksi bir bölü üçü eksi bir bölü üç x kare eksi eksi daha artı sekiz x bölü üç sonra eksi eksi artı dokuz bölü üçten üç. O halde b'miz burada dikkat edersek eksi sekiz bölü üç, önünde b'nin eksi var. B'miz sekiz bölü üç, eksi sekiz bölü üç bölü iki tane eksi bir bölü üç. Bunu da düzenlersem eksi sekiz bölü üç çarpı eksi iki bölü üç ters çevirdim. üç bölü iki ama eksi. Bakın üçler gitti, eksiler gitti. R'miz kaç çıktı? dört çıktı. R'miz dört olduğuna göre fonksiyonuna götürüp dört yazıyorum. F dört eşittir arkadaşlar. dört yazdığımız zaman eksi bir bölü üç dördün karesi artı sekiz tane dört bölü üç artı üç. Bu da bize neyi veriyordu? K'yı veriyor. Demek ki K'mız dördün karesi on altı, eksi on altı bölü üç artı otuz iki bölü üç artı üç. Buradan da otuz iki bölü üç on altı bölü üç çıkardığımız zaman on altı bölü üç artı üçten düzenlersek üç kere üç dokuz, on altı daha yirmi beş bölü üç olarak yazarız sevgili arkadaşlar.
E tabi burada R'yi uzun yaptık ama isterseniz ben size bir kısa yolunu daha vereyim R'nin. Şimdi hemen şöyle şuraya alalım. Bakın kısa yolu bu kadar yetecek. Fonksiyonumuz bizim belli mi arkadaşlar? Buraya kadar bulduk. X kare eksi sekiz x eksi dokuz. O zaman fx fonksiyonumuzu başında ne var? Eksi bir bölü üç var. Arkadaşlar tam kareye tamamlayarak yazıyorum. Bu neyin tam karesidir? Arkadaşlar bu x eksi dördün karesidir. Şimdi ben bunun karesini alırsam x kare var. Eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katı eksi sekiz x var. Artı on altı ama bende ne var? Eksi dokuz. Şimdi artı on altıyı nasıl eksi dokuza çeviririm? Ben biliyorum ki bu x eksi dördün karesi. Şöyle parantezimizi açalım. Evet. Sonra on altıyı ben eksi dokuza çevireceğim. Eksi yirmi beş yazarım. Şimdi arkadaşlar bakın tam kareye tamamladım. Bunun içi bana R'yi veriyor dört. Dışarıda kalan kısmın tamamı da K'yı veriyor. Tabi başında ne var? Bir tane eksi bir bölü üç var. Çarpı eksi yirmi beş. Çarparsak ne olur bakın yirmi beş bölü üç oldu. Tam kareye tamamlayarak çarpmak daha kolay. Ve geldik son sorumuz arkadaşlar. onuncu sorumuz. Hemen şöyle bakalım. Fx x kare artı iki x artı üç parabolü ile y eşittir dört x artı m doğrusu farklı iki noktada kesiştiğine göre m aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu doğruyla parabolle bu doğru farklı iki noktada kesişiyor. Şöyle bir hayal edelim. Parabolüm benim çok da önemli değil, nereden geçti. Bir parabolüm var ve bir tane de doğrum var. Bunlar farklı iki noktada kesişiyor. Arkadaşlar kesim noktalarını bulmak için biz bu doğrumuzun y eşittir x kare artı iki x artı üç olduğunu biliyorum. Diğer doğrumda y eşittir dört x artı m olduğunu biliyorum. Bu iki doğruyu karşılıklı olarak denklem çözüyoruz. Bu denklem çözümü ister yok etme metodu, yani y'leri yok edip yazabilirim, ya da yerine koyma metodu. Yani y'miz x kare artı iki x artı üç olduğunu biliyorum. Y'miz nedir burada? X kare artı iki x artı üç. Peki aynı y dört x artı m. O zaman bu da dört x artı m'ye eşit. Böylelikle arkadaşlar x kare artı iki x, dört x'i bu tarafa aldım. Eksi dört x artı üç eksi m eşittir sıfır. Denklemi tekrar yazacak olursak x kare eksi iki x artı üç eksi m eşittir sıfır. İşte bu denklemin kökleri bana kesim noktasını veriyor. Madem bu denklemin kökleri kesim noktasını veriyorsa bu denklem iki farklı yerde kestiğini bana soruda söylüyor. Demek ki delta sıfırdan büyük diyeceğim. O halde deltamız nedir? A'mız bakın x'in baş katsayısı. B'miz A'mız x karenin baş katsayısı, baş katsayı. B'miz x'in baş katsayısı. C'miz de sabit sayı üç eksi m. Şimdi delta formülümüz neydi? B kare eksi dört A C'ydi formülümüz. O zaman B'miz eksi iki. Eksi ikinin karesi eksi dört.
A'mız bir, C'miz de üç eksi M. Farklı iki noktada kestiği için sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dördü dağıtırsak eksi on iki artı dört M sıfırdan büyük olacak. Buradan eksi sekiz artı dört M sıfırdan büyük olacak. Böylelikle arkadaşlar dört M nereden büyük olacak? sekizden. O zaman M'miz ne olacak? sekize dörde böldüğüm zaman ikiden büyük. Şimdi seçenekli bir soru ama değiştirdik biz bunu. Hangisi olabilir? ikiden büyük bir değer arayacaksınız arkadaşlar. İşte iki buçuk, üç, dört, beş gibi bir değer. Diğer seçenekleri hep ikiden küçük verir ve iki eşit verir. ikiden büyük seçeneği seçeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılının versiyon iki bölümünü bitirdik. Devam ediyoruz. Yazılılar bitene kadar sürekli karşınızda olacağız. Hangi konularımızla? Analitik ve parabol konularıyla. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.